Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Sık sık altın fiyatlarını takip ettiğinizi görüyoruz. Bazı takipçilerimiz altın fiyatlarının düşmesinden şikayetçiyken bazı takipçilerimiz ise yükselmesinden dolayı şikayetçi. Peki siz düşmesi taraftarı mısınız yoksa yükselmesi taraftarı mısınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne düşüş ile başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, gram altın mı alalım yoksa çeyrek altın mı almak daha mantıklı? Bu iki altın çeşidi arasında insanı kararsız bırakıyor. Siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz doksan bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz doksan bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz altmış altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz on beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz on sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin kırk yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin iki yüz yetmiş bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz elli dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz kırk dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz elli iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.